Herkes İçin Hukuk programından merhaba. Ben Gülay Güner ve konuğum Avukat Seval Çiçek. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler, siz?
Ben de gayet iyiyim. Geçen hafta programımızda işveren hukukunu incelemiştik. Bu hafta işçi hukuku üzerinden ama özellikle de fesih hakları üzerinden konuşmak istiyoruz.
Hı hı.
Şimdi sorularıma şöyle başlamak istiyorum. İş sözleşmesinin işçi tarafından derhal feshi ne demektir?
Evet. İş sözleşmeleri bildirimli ve bildirimsiz fesih edilebilirler. Nasıl ki geçen hafta işverenin derhal fesih haklarını konuştuk.
Hı hı.
Kanun koyucu işçi için de aynı hakları düzenlemiş.
Hı hı.
24. maddede bu hakların, ya daha doğrusu bu durumların ortaya çıkması halinde işçi de herhangi bir süre kısıtı olmaksızın derhal iş sözleşmesini feshedip iş akdini sonlandırmış olabilir.
Peki bunun bir sebeplerinin olması lazım herhalde. Yine kanunda yazılı sebepler vardır değil mi?
Hı hı, hı hı.
Nelerdir bunlar?
Var aslında işverenle birebir paralellik gösteriyor diyebiliriz ana kategori başlıkları açısından. İşçi için de sağlık sebepleri kanunda düzenlenmiş. Yine <laughs> süpersiniz.
Ben hatırlıyorum onları. <laughs>
Ahlak ve iyi niyet hallerine aykırılık yine düzenlenmiş.
Evet.
Son olarak da zorlayıcı sebep işçi için de düzenlenmiş. Yine birkaç örnek verelim akılda oturması açısından.
Evet, lütfen.
Sağlık sebepleri için ne diyebiliriz? İşletmedeki işin yapılış şekli, yani işin gerekleri dolayısıyla işçinin sağlığına zarar oluşturması halinde işçi artık diyebilir ki sağlık sebepleri dolayısıyla ben bu işime devam edemiyorum.
Ama bunun tespit edilmesi lazım bir raporla, değil mi?
Derhal feshedebiliyorum. Doğru, doğru.
Sağlık raporuyla.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Peki. Ahlak onun için de geçerli. O zaman işveren tarafında ya da işçinin dışındaki kişilerde bir ahlaki çöküş vesaire varsa ya da bir suç işlenecek bir durum varsa bunu gösterebilir herhalde.
Gösterebilir. Ahlak ve iyi niyet kuralları çerçevesinde ne olabilir bunlar? İşverenin işçiye hakaret etmesi olabilir, işçinin ailesine hakaret etmesi olabilir, onurunu rencide edecek herhangi bir sözle söylemesi olabilir ya da işlerinde başka bir işçinin işçiye sataşması olabilir, İşverenin kendisinin ya da işlerinde başka bir işçinin işverene cinsel tacizi olabilir, İşverenin bu konuda herhangi bir önlem alamaması, durumu düzeltmemesi sebeplerden bir tanesi olabilir. Onun dışında işçinin ücretinin ödenmemesi ya da sosyal güvenlik haklarının yerine getirilmemesi de ahlak ve iyi niyet kuralları kapsamında değerlendiriliyor. Bunlar zaten sınırlı sayıda değil ve benzeri diye hem işçi için hem işveren için bu sebepleri çoğaltabiliriz.
Peki, iş sözleşmesi feshedilen işçi tazminatlarını alabilir.
Hı hı.
Nereye başvurur tazminatını alabilmek için ya da nasıl bir süreç işletmek durumundadır?
Hı hı. Hı hı. Öncelikle tazminatını alabilmesi için ya kendisinin haklı bir sebeple sözleşmesini feshetmesi lazım ya da işvereninin haksız bir şekilde onu işten çıkarması lazım.
Her halükarda kendisinin haklı olması lazım.
Doğru, doğru.
Hı hı.
Teknik olarak öyle. Bu durumda kıdem ve ihbar tazminatı alacağından bahsediyorsak, yani feshe bağlı alacaklardan bahsediyorsak mahkeme yolunu tutacağız. İş mahkemesi görevli mahkemelerdir. Ancak 2018 yılından itibaren ülkemizde arabuluculuk zorunlu hale geldi.
İlk zorunlu yapılan mevzuatta iş hukukuydu. Yani bugün işten çıkarıldınız, alacaklarınızı almak istiyorsunuz. Yapmanız gereken şey arabulucuya başvurmak olacak. Arabulucuda anlaşabilirsiniz, işvereninizle anlaşamayabilirsiniz. Anlaşamadığınız takdirde iş mahkemesinde alacak davası açacaksınız.
Peki işçi fesih bildiriminde sebep gösterilmezse ya da gösterilen sebebin geçerli olmadığı iddiası varsa bir süreye bağlı mıdır dava açmak?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bağlıdır. Her iki durumda bağlıdır. Aslında burada konuyu ayırmamız gerekiyor. Şimdi işçi, İş güvencesi kapsamında olan bir işçi ve işe iade mi talep ediyor? Çünkü orada gerçekten süreyle yarışıyoruz. Yoksa sadece işçilik alacakları, yani feshe bağlı olan alacakları mı talep etmek istiyor? Onlar da bir kıdem, ihbar başta olmak üzere feshe bağlı yıllık izin ücreti gibi, kötü niyet tazminatı gibi diğer alacaklar olabilir. Eğer iş güvencesi kapsamında olan bir işçi ise ve işe iade hakkını kullanmak istiyorsa bir ay içerisinde fesih bildirimini aldıktan sonra bir ay içerisinde yine arabulucuya başvurması gerekiyor. Arabulucuyla anlaşırlarsa sıkıntı yok, anlaşamazlarsa bu defa daha kısıtlı bir süresi var. Arabuluculukta son tutanak dediğimiz bir kavram vardır. Anlaşıp anlaşmadıklarımızı belgeye bağladığımız bir tutanak. Bu tutanağın düzenlenmesinden itibaren 2 hafta içerisinde dava açması gerekiyor. Ama eğer sadece alacaklardan bahsediyorsak, bu illa feshe bağlı bir alacak olmak zorunda değil. Fazla mesai, ücret vesaire talepleri de olabilir. Feshe bağlı kıdem ve ihbardan bahsediyorsak da tazminatlardan fesihten itibaren 5 yıl içerisinde dava açması gerekiyor.
Dava açacağı yer neresi? Hangi hukuk mahkemesi mesela?
İş mahkemesi, görevli mahkememiz iş mahkemesi, yetkili mahkeme değişir.
Hı.
Davalının yani iş yerinin olduğu yeri de seçebilirler bölge olarak. İşin görüldüğü yeri de seçebilirler.
Yani diyelim ki fabrikada çalışıyor. Fabrikada Tuzla'da, Tuzla'nın bağlı olduğu iş mahkemesini bulacak.
Hı. Evet, adliyede. Evet, evet, evet.
İkinci bir adres daha söylediniz sanki.
Ya işletmenin olduğu yer, yani davalı dediğimiz işveren ya da işletmenin olduğu yer olmuş oluyor.
Tamam. Hı hı.
Tüzel kişi ise zaten onların adresi iş yerinin olduğu yer oluyor ya da işin görüldüğü yer.
Hı hı.
İşin görüldüğü yerle işletmenin adresi her zaman aynı olmayabiliyor.
Ha, mesela tabii tabii. Şimdi anladım. Mesela inşaat işlerinde gibi.
Hı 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 hı.
Peki mahkeme işe iadeye karar verebilir.
Hı hı.
Böyle bir karar verildiyse işveren işçiyi hangi şartlarda geri çalıştırabilir mi? Bunun karşılığında bir maddi değer öder mi?
Hı hı. Evet.
Buradaki süreci de bir anlatır mısınız? İşe iade o kararı çıkarsa mahkemeden.
Tabii ki. Hı hı. İşe iade kararı çıktığı zaman işçinin öncelikle bu kararı aldıktan sonra işverene başvurması gerekiyor. İşveren işçiden gelen başvuru talebini aldıktan sonra düşünecek. İşçiyi işe başlatacak mıyım, işe başlatmayacak mıyım? Bazen başlattıkları da oluyor ama çoğunlukla tanık olduğumuz işe başlatmama yönünde irade kullanılması.
Hı hı.
Ya pozisyonun dolu olduğu ya da o kişi için uygun pozisyon olmadığı gerekçe olarak gösteriliyor.
Eğer işveren işçiyi işe başlatmazsa hem boşta geçen süre ücreti ödemek durumunda kalıyor hem de işe başlatmama tazminatı ödemek durumunda kalıyor. İşe başlatmama tazminatı dediğimiz tazminatta 4 ay ile 8 ay arasında değişen bir tazminat miktarı. Ancak bunlar zaten işe iade kararında, mahkeme ilamında yazıyor.
Yani 4 ay mı oldu, 8 ay mı oldu ya da aradaki herhangi bir ayda net olarak yazıyor değil mi? Yani bir inisiyatife bırakılmıyor bu.
Evet. Evet, mahkeme kararlarında yazıyor. Onun da şöyle bir matematiği var Yargıtay içtihatlarına göre, yani kanunda böyle değil ama Yargıtay'ın içtihatlarına göre 1 yılla 5 yıl arası bir kıdeminiz varsa bir iş yerinde 4 aylık bir işe başlatmama tazminatı öngörülüyor.
Hı.
5 yılla 15 yıl arası ise 6 aylık bir tazminat öngörülüyor gibi kademeli Yargıtay da bu tazminatı kademeli belirliyor.
Hı.
Maksimum 8 ay ama 8 ayı geçemiyor.
Peki. İşçilerin iş akitlerinin feshinde ihbar süresi işçinin kıdeminden sayılıyor mu acaba?
Şöyle, burada aslında ihbar önelini kullandıracak mısınız, kullandırmayacak mısınız? Kullandırırsanız aslında ne yapıyorsunuz? İhbar öneli boyunca kişi sizde çalıştığı için ücretini zaten ödüyorsunuz ve o ihbar öneli bittikten sonra çıkış yapabiliyorsunuz. Bu ne demek? Kişinin aslında kıdemine sayılacak bir süre demek. Çünkü akit zaten ihbar öneli bittikten sonra sona ermiş oluyor.
Hı hı.
Ama ihbar tazminatı ödemek de bir tercih olabilir. İhbar önelini kullandırmazsınız. İşçiye ihbar tazminatını ödersiniz. İhbar tazminatını ödediğinizde zaten o süre zarfında fiili çalışması olmayacağı için kıdemden sayılması beklenemez. Bu durumda sayılmamış olacak.
Anladım. Peki ücreti ödenen bir işçi iş akdini tek taraflı olarak feshedebilir mi?
Ücretiniz ödenmiyorsa doğrudan feshi yapabilirsiniz.
Zaten.
Ücretiniz ödendiğinde de yapabilirsiniz ama dönmeniz lazım yayının başındaki kriterlere. Neydi o kriterler? İyi niyet ve ahlak kuralları.
3.
Var mı yok mu?
3 kural. Hı hı.
Aynen. Sağlık sebepleri var mı yok mu? Sonuncusu da zorunluluk haliydi. Onu sanırım açıklamamıştık. Şimdi yeri gelmişken açıklayalım. Ücretinizi alıyorsunuzdur. Evet, ama iş yerinde çalışmanızı engelleyecek bir haftalık bir kesinti olmuştur. Bir haftayı aşan bir kesinti olmuştur. O zaman da işçi zorunluluk hali deyip iş sözleşmesini feshedebilir.
Kesinti oldu ama ona ilişkin ücret almadım anlamında mı?
Aslında kanun koyucu onu kriter olarak koymamış.
Hı.
İş yerinde bir haftadan uzun bir süre işçinin çalışmasını engelleyecek bir hal varsa işçi iş sözleşmesini haklı olarak feshedebilir demiş.
Hı.
Tabii ki altında yatan gerekçe de o bir hafta boyunca çalışmaması, çalışmadığı için ücrete hak kazanamayacağı yatıyor olabilir.
Peki işveren programını anlatırken aklıma gelmemişti ama şimdi ters tarafta aklıma geldi.
Hı hı.
Mesela bu pandeminin olduğu dönemde işverenler de işçiler de tabii çok zor durumda kaldılar.
Evet.
Herkes çaresiz, gerçekten olağanüstü hallerdi.
Hı hı.
Burada kanunda yazılı olanın dışında bu dönemde yaşanan özel olaylar oldu mu acaba?
Oldu. Çok fazla oldu.
Birkaç örnek verebilir misiniz?
Hatta aslında kanun bile değişti bu duruma özgü. Normal şartlarda işverenin işçiyi, işçinin onayı olmaksızın ücretsiz izne göndermesi mümkün değildi. Ama Covid-19 pandemisi nedeniyle kanun koyucu işverene böyle bir hak tanıdı. Dedi ki işçini ücretsiz izne gönderebilirsin, işçinin onayını almana gerek yok dedi. Amaç bir yerde hani feshi son çare yapmaktı. Ücretsiz izne gönderdiğiniz zaman fesih olmuş olmuyor, iş sözleşmesi askıda kalıyor.
Onu da söylemiştiniz.
Tabii kanun koyucu şöyle bir şey de yaptı. İşveren işçiyi ücretsiz izne gönderdi. Kanun koyucu da işsizlik ödeneklerinden kullanılmak üzere günlük bir ücret belirledi. Covid-19 dolayısıyla nakdi ücret belirledi. Onları işçiler alabildiler. Öyle bir uygulama oldu.
Anladım. Peki pandeminin dışında işveren tarafından işçinin haklı olduğu durumda çıkarıldığında, sözleşmesi feshedildiğinde bir işsizlik ücretini de almaya hak kazanıyor aynı zamanda, değil mi?
Onun koşulları var. Son 3 yıl içerisinde minimum 600 gün sigorta priminizin ödenmiş olması gerekiyor. İşte bu da sigortalı çalışmanın kıymeti, yani hem işverenin yükümlülüklerini yerine getirmesinin bir sonucu hem de sizin bir hakkınız.
Hı hı.
Orada şu önemli yine, acaba siz haklı bir fesih mi yaptınız ya da işvereniniz sizi haksız işten mi çıkardı? İşkur'un bir sistematiği var. İşten çıkış kodlarına göre bakıyor. Bazı kodlarda işsizlik maaşı alamıyorsunuz. Bazı kodlarda işsizlik maaşı alabiliyorsunuz. Bu işten çıkış kodları da zaten fesih türüne göre meçleşmiş durumda. Fesih türüne göre eşleşmiş durumda.
Hı.
İşveren bir sebep bildirmeden de sizi feshedebilir bu arada. Onun için de özel bir kod var 4 diye. O kodun açılımı şudur: İşverenin herhangi bir sebep bildirmeksizin iş sözleşmesini feshetmesi halidir. Böyle bir durumda olabilir.
Bu kodlara göre alınan işsizlik ücreti değişiyor mu?
İşsizlik ücretinin süresi ve miktarı değişmiyor. Bu kodlar işsizlik maaşı alıp alamayacağınızı değiştiriyor.
Hı.
Yani 22 diye bir kodumuz var.
Süre ne kadardı?
Süreler de değişiyor. Maksimum 10 ay alabiliyorsunuz. 6, 8, 10 ay olmak üzere.
Yine kodlara göre.
Kodlara göre değil, çalışma sürenize göre. Son 3 ayda ne kadar çok priminiz varsa, 600 gününüz varsa 6 ay alıyorsunuz.
Hı.
Yanlış hatırlamıyorsam 800 gününüz varsa 8 ay alıyorsunuz. 1080 gününüz varsa da 10 ay işsizlik maaşı alabiliyorsunuz.
Seval Hanım, bilgisayar gibisiniz. <laughs>
<laughs> Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
<laughs> Ne demek, faydalı olduysak ne mutlu.
Her seferinde böyle konuklarım bu şekilde güzel aktarımlar yapınca söylüyorum. Bir konuyu basit anlatmak gerçekten zor. Bunu bu seviyede anlatabilmek, bu kadar kanun maddesini kolay bir şey değil. Tecrübe demek, uzmanlık demek. Çok teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için, aktardığınız için sizinle program yapmaya devam edeceğiz. Ben sizin peşinizi bırakmayacağım bundan sonra. <laughs>
Ben çok teşekkür ederim. Sizler bizleri o kadar güzel ağırlıyorsunuz ki biz de kendimizi evimizde hissettiğimiz için çok rahatlıkla bilgi birikimimizi aktarabiliyoruz.
Çok teşekkür.
Umarım faydalı olmuştur.
Çok teşekkürler. Elbette, kesinlikle. Evet, Herkes İçin Hukuk programında bu defa işçi hakları üzerine özellikle fesih başlığı altında konuştuk. Haklı fesihleri işlemeye çalıştık sorular ve cevaplarımızla birlikte. Umarım katkımız olmuştur. Ne diyoruz? Hukuksuz kalmayın, hakkınızı hukukunuzu bilin. Herkes için hukuktan bu haftalıkta bu kadar. Bir sonraki programda görüşünceye kadar hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.